Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere zeytin ezmesinin nasıl yapıldığını öğreteceğiz. İsterseniz videoya geçelim. Malzemelerimiz: bir şişe çekirdeği çıkartılmış zeytin.
Evet, 1,5 şişe koyduk biz.
Evet.
Küçük olduğu için.
Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1,5 limon suyu, 7 diş sarımsağımız var. 2 tatlı kaşığı kekik var.
Kekik şu.
Ay pardon, kekik bu arkadaşlar. 2 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, biraz ceviz de isteğe bağlı arkadaşlar.
Evet, koyup koymayacağını kişi kendi karar verebilir.
Evet.
Güzel olur herhalde. Biz de ilk defa deneyeceğiz bunu.
Evet. Şimdi sarımsaklarımızı bunun içine koyuyoruz.
Rondoya atıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi
Sarım.
sarımsaklarımızı çekeceğiz.
Tamam.
Şimdi zeytinlerimizi koyacağız arkadaşlar.
Şöyle tutarsan daha rahat çıkar.
Heh, tamam. Şimdi zeytinlerimizi koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizin hepsini koyuyoruz.
Limondan birazcık bırak. Tadına bir bakalım sonra. Çok ekşi olmasın. Biraz daha dökebilirsin. Dök dök. Tamam.
Evet arkadaşlar, hepsini döküyoruz şu an. Kekiğimizi de dökelim. Karabiberimizi de. Şunda biraz yağ kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini çok güzel keseceğiz. Evet arkadaşlar, biz tadına baktık, biraz daha koyacağız bunları.
Limonu ilave edelim.
Evet. Sonra birazcık da zeytinyağı. Şimdi cevizlerimizi de ilave edelim.
Şimdi kapağımızı kapatalım. Evet arkadaşlar, ezmemiz hazır. Size bir önerim var. Biz hepsini koyduğumuz için makine biraz zorlandı.
Evet.
O yüzden biz cevizi bence siz önceden koyun, sonradan yapalım.
Kırıp
Yani kırıp yapalım. Yapın arkadaşlar.
ilave edelim.
Evet. Bir de bunun bir gün beklemesi gerek. Biz şimdi tadına bakacağız. Çok güzel arkadaşlar.
Çok da sağlıklı.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor zeytin zaten.
Ben bunu bilmiyordum işte.
Ha, unutmuşsun, söylemiştim aslında sana.
Söylememiştim bence. Evet arkadaşlar, bunu birazcık daha bekletirseniz baharatları karışır ve çok güzel bir tat olur arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.